Egemenlik gerçekten size göre kayıtsız şartsız milletin miydi, yoksa zaman zaman bazı güçler egemenliği alıp tekrar mı dağıttılar? Ne düşünüyorsunuz?
Egemenliğin gerçek anlamda halkta olduğu meselesinde yasal düzenlemeler de uygun değil. Türkiye'de sıkıntı şu. Biraz egemenliği demokrasi üzerine oturtmak gerekirse Türkiye'de yapılamayan şey şu. Seçiyor, denetleyemiyor. Hak aramıyor, hesap sormuyor. Oyunu veriyor, sırtını dönüp gidiyor. Egemenlik hiçbir zaman halkın olmadı. Yani bu devlet ne laik oldu, efendim ne sosyal oldu, ne adalet tam çalıştı, hiçbir şey olmadı. Bu ülkede sadece o dedikleriniz dahil, içeriden veya dışarıdan yapılanlar dahil, göstermelik bir demokrasi var.
Var.
Halk hiçbir zaman gerçek iktidar da olmadı. Neden olmadı? Diyelim 2002 seçimleri. Meclisteki partilerin oyu 18 milyon, işe yaramayan oylar 16 milyon.